Son zamanlarda özellikle Avrupa'da Kur'an-ı Kerim'i yakan insanların ibret dolu hallerini hep birlikte müşahede ediyoruz. Peki bu insanlar niçin Kur'an-ı Kerim'i yakmayı tercih ediyorlar? Gelin hep birlikte bakalım. Mucize, peygamberlerin Allah'ın izni ve inayeti dahilinde ortaya koydukları, muhataplarını aciz bırakan ve aynı zamanda peygamberliklerini de ispat eden olağanüstü hal ve olaylardır. Her peygambere içinde bulunduğu zamanın şartlarına, toplumun yapısına ve ön plana çıkan özelliklerine göre farklı mucizeler verilmiştir. Mesela Hazreti Musa aleyhisselam zamanında sihir, Hazreti İsa aleyhisselam zamanında ise tıp revaçta olduğundan bu peygamberlerin mucizeleri de genellikle bu alanlarda olmuştur. Peygamber Efendimizin aleyhissalatü vesselam elçi olarak gönderildiği toplumda ise belagat denilen güzel söz söyleme ve şiir sanatı çok ilerideydi. İnsanlar edip ve şairlerin sözlerini büyük bir hayranlıkla dinliyor. Hatta meşhur bir şairin şiiri sebebiyle iki kabile birbiriyle savaşabiliyor ve yine bir şiiriyle de barışabiliyordu. İşte insanların söz sanatında zirvede olduğu bir devirde sevgili Peygamberimizin aleyhissalatü vesselam en büyük mucizesi olan Kur'an-ı Kerim indirildi. Bütün şairlerin ve edebiyatçıların sözlerini gölgede bıraktı ve kendisine benzerinin getirilmesi hususunda inanmayanlara meydan okudu. Bu meydan okumaya tahaddi mucizesi denir. Bu konuda Rabbimiz Kur'an'ın mucizeliğini inkar edenlere karşı ve eğer kulumuza indirdiğimiz Kur'an'dan şüphe içindeyseniz haydi onun benzerinden bir sure getirin ayetiyle meydan okudu. Müşriklerin gururlarını kırıp onları şiddetle tahrik etti. Kur'an'ın en küçük bir suresinin bir benzerini getirmeye davet etti ve şöyle dedi. Eğer bir şüpheniz varsa size yardım edecek, şehadet edecek bütün büyüklerinizi ve taraftarlarınızı çağırınız. Bir tek suresine bir benzer getiriniz. Muhammedül Emin aleyhissalatü vesselam dediğiniz zat gibi okuma yazma bilmeyen bir ümminin ortaya koyduğu Kur'an gibi bir kitap getiriniz, yaptırınız. Bunu yapamazsanız haydi ümmi olmasın, en meşhur bir edebiyatçı ve bir alim olsun. Yine olmazsa haydi bir tek olmasın, bütün tanınmış şair ve edebiyatçılarınızın en güzel eserlerini ve yardımlarını alınız. Bütün kuvvetiniz ile çalışınız. Şu Kur'an'a bir benzer getiriniz. Bunu da yapamazsanız haydi taklidi mümkün olmayan Kur'an hakikatlerinden ve manevi çok mucizelerinin haricinde yalnız sözlerinin dizilişindeki söz sanatına benzer bir eser yapınız. Sizden mananın doğruluğunu istemiyoruz. İşin içinde iftiralar, yalanlar ve batıl hikayeler de olsun. Yine de böyle bir sanatın yakınına dahi varamıyorsunuz. Bütün Kur'an kadar olmasın. Yalnız on suresine benzer getiriniz dense bunu da yapamıyorsunuz. Haydi bir tek suresine benzer getiriniz. Bu bile fazla geliyor. Kısa bir suresinin benzerini gösteriniz. Bunu da yapamazsınız. Üstelik buna bu kadar muhtaç durumdayken. Çünkü izzet ve dininizin, can ve malınızın, dünya ve ahiretinizin Kur'an'a benzer getirmekle kurtulabileceğini biliyorsunuz. Hem madem sekiz aşamada güç yetiremediğinizi anladınız, elbette sekiz defa Kur'an'ın mucize olduğunu bilmeniz gerekir. Ya imana geliniz veyahut susunuz. Bu yüzden asr-ı saadette olan Kur'an düşmanları can ve mallarını büyük tehlikelere atmak pahasına en zor yolu, yani savaşmayı tercih ettiler.
Esasen bugün de onların yolunda gidenler bu ayetlerin bir benzerini getirmek yerine yakmayı tercih ediyorlar. Eğer gerçekten Kur'an'ın benzerini getirmek mümkün olsaydı elbette böyle zor ve zahmetli bir yolu tercih etmek zorunda kalmazlardı. İşte bu meydan okuma mucizesi gösteriyor ki Kur'an Allah'ın kelamıdır. Bu meydan okuma bunca asır geçerliliğini koruduğu halde hiç kimse bir benzerini getirememiştir. Kur'an bugün de meydan okumaya devam ediyor ve kıyamete kadar da devam edecektir. Bugüne kadar Kur'an'a yapılan tüm bu hücumlar ve saldırılar onun yüceliğinden hiçbir şey eksiltemedi ve eksiltemeyecektir.